Evet, Samsun Karasamsun Mahallesi'nde şu anda çocukların ve gençlerin kayak keyfini görebilirsiniz. Adeta Akdağ'ı Samsun'a getirdiler diyebiliriz. Evet, Samsun'a birkaç gündür etkili olan kar yağışı adeta yollar tamamen kapattı diyebiliriz. Gördüğünüz gibi araç trafiği yok denecek kadar az ve şu ana kadar herhangi bir aracı da rastlamadık. Samsunlu çocuklar zaten okullar Cuma, Perşembe, Cuma tatili olmuştu. Cumartesi pazarında girmesiyle iyi bir kar tatili geçirdiler diyebiliriz. Bu görüntüler gece saat 12'de de aynı bu noktada devam ettiğini gördük. Evet, bir yemek sinisinde kayan bir genci görüyoruz. Evet, eyvah, çocukları sakatlamasa bari. Ve kıyı sıyırdı geçti diyebiliriz. Evet, bu yayını burada sonlandırıyoruz.